Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte AA oynuyoruz. Biraz zor bir oyun, hatta bayağı zor bir oyun. Bayağı gıcık bir. Ah ah, tam denk getirecekken oraya yok, buraya yok. Tamam, iki tane kaldı. Nereye koyacağım? Şuraya. Lan nasıl değdi ya? Çok gıcık dedim ben size. Koyalım şöyle. Şöyle bir daha koyalım. Hadi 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 hadi. Denk gelir mi? Gelir. Bir tane kaldı orada. Nasıl denk getireceğim? Nasıl denk getireceğim ya? Denk gelecek, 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 gelecek. Gelmeyecek, gelmeyecek. 2 saat sürecek şimdi ya. Nasıl ya? Saymıyorum ben ya. Saymıyorum ya. Ayıptır, günahtır ya. Nasıl ya? Denk gelecek inşallah. Hadi artık senden kurtulmak istiyorum. Hadi ya, hadi ya. Gelmiyor ki, gelmiyor ki, denk gelmiyor ki. Fail geçti bu tur. Fail, fail. Ay, bekle biraz bekleyeyim bakayım. Şunun tam dibine yapayım. Bum. Tam dibine yaptım, tamam. Şimdi oranın tam dibine yapmaya çalışacağım. Ama orası olmayacak. Açık. Tamam. Easy, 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 easy. Gelecek mi? Gelir, niye gelmesin? Bir tane kaldı. Vanga 06 yapıştır gitsin. Esmatur'un videosunu izlemiştim. Denk gelemiyor ki. Şu an bir bassam kıyameti kopar.
Dedim ben sizi, kıyamet kopacak şimdi. Agacım kıyamet kopmuyor ama ya. Estağfurullah. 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 Araya sokar mıyım? Soktum. Soktum, soktum, soktum araya. Bir tane kaldı. Bir taneyi sokarsam oyun bitmiyor ama daha var da neyse. Oraya sokmam lazım. Tamam, daha çok saniyem var. Bayağı var. Yok bayağı yok yok. Az var. Toplar. Çekilin, gidin gidin gidin. Yaptım. Tamam, orada kaldı sadece. Şu dönüyor alttaki. Üstteki kaldı. Üstte de 4 tane var. Nasıl sokacağım ben? Tamam. 3 tane kaldı. Bum. Bum. Son bir yer kaldı. Bir tane, bir tane, bir tane. Denk getirebileceğim mi? Yes, yes, yes. Oo, her yaptığımda geri dönüyor. Çok hızlı bir de. Wow. Wow. Ne yapayım, çok hızlı. Lan nasıl? Artık denk gelirse yapıyorum. Abi denk getirmiyorum ben. Aa, çok iyi. Ne oldu orada? Abi bir yavaşlar mısın lütfen? Ay yavaşla abi. Ya çarptırmıyorum abi. Abicim bak. Abicim.
Oh, çok sinir. Hop. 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 Agacım bak. Bura. Sonra bura. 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 Tamam. Bura. Çok hızlı, çok hızlı. Bura tamam. Bura. Bura. Çok az kaldı. Ama değmiyor abicim. Değmiyor ki. Ya nasıl? Geri hemen diğer tarafa çevriliyor. Diğer tarafa çevriliyor. Tam attığım sırada. Yapamıyorum. Evet. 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 Hayır, hayır, hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Evet. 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 Hayır ya. 5'te niye takılıyorum ben abi? Ya 11 ile 5 arası takılıyorum. Ay 11 ile 5'te takılıyorum. Niye? 11, 10, 5'te takılıyorum. Sıkıntı bunlarda. Diğerlerinde hiç takılmadım. Aga hep 5'te 5, 5, 5, 5, 5. Bak 11 yine. 13, 11, 10, 5. Diyeceksiniz ki şimdi 13'te de takılmazsınız diyeceksin. Aga çok zor oyun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim ve. Bum. Bum. Çıldıracak vallahi. Çıldıracağım. Çıldıracağım da çıldıracağım. Hakikaten diyorum çıldıracağım. Oha 5'te takılmadım. Hayır.
Şu an o sesi duymaktan şu an çıldırıyorum. Kapatacağım. Gıcık sesini duymaktan gıcık kapıyorum. 12 bana musallat oldu ya. Al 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 al. 1 1 2 2 buçuk 2 2,5 3 1 2 2,5 1 1 2 2,5 3. Easy. Evet. 10 dakika nasıl olabiliyor bu video? Allah'ım arkadaşlar, güle güle. Bay bay.